Sıfır.
Tamam. Sonra bak e, herkes yanıma gelsin. Herkes yanıma gelsin. Fox yanıma gel Foxy. <coughs> Oğlum <laughs> Yağız'ı görünce şey komiğime gidiyor.
Şöyle.
üç, iki, bir. Selam millet. Bugün sizlerle beraber yedi yüz altmış beş bin e, kinas değerinde çekiliş yapacağım arkadaşlar.
Aslında çıkar.
E, birinciye Fener, ikinciye e, üç yüz yetmiş üç bin, e, üçüncüye de yarı tit set vereceğim arkadaşlar. Şöyle P dört bunlar. Sadece göğüslükte dikenler iki var bir de özellikle. E, e, şimdi, şimdi, <laughs>
<laughs>
şimdi size e, şey e, e, diyemiyorum, konuşamıyorum lan. E, ha, arkadaşlar birincisi Aa, sus lan.
Arkadaşlar Nether Wart çekiliş yapacağız. Gel bakayım. Al sana Nether Wart. Bunu da satıyoruz.
<laughs> Aa, kazandım.
Arkadaşlar bu çekiliş de bu.
<laughs> Arkadaşlar <coughs> bu arada ben bunu satacağım. <laughs> Bu siktir gelmedi ya. Neyse arkadaşlar e, ilk olarak uzun zamandır video gelmemesinin sebebi e, ekipmanlarımı yenilemem.
elli kilos.
İlk olarak e, şey mikrofonumu yeniledim arkadaşlar. Bugün gidip yeni mikrofon aldım. E, sesten anlasınız. E, bu arada arkadan ufak bir fan sesi gelebilir.
Hayırlı olsun.
O mikrofon algılıyor. Onu hala çözemedim. E, e, son olarak arkadaşlar e, bugün sizlere bugün sizlere o anının ama tekrardan en baştan başlıyorum. E, çekilişe katıl <laughs> çekilişe katılmak için gerekenler e, şey kanalıma abone olmak, bir videoyu e, beğenmek ve yorumlara arkadaşlar e, <coughs> katılıyorum yazıp e, oyuncu isminizi yazmak. Bu arada arkadaşlar e, iki hesaptan yani farklı hesaplardan katılmak yasak.
Gel gel.
Farklı hesaplardan katılmak yasak. Havada duruyor lan. Heh.
Deko.
Heh.
Ev event yapıyorum.
<laughs> Evet, sadece Nether Wart.
Event.
Bu arada arkadaşlar bugün yanımda söylemeyi unuttum. E, Foxy, Heyo var yani. E, Ahmet var. mister K butonunda üstten e, kanalına ulaşabilirsiniz iyi butonundan. Ve Yağız var. Bu da Ahmet'in bir arkadaşı arkadaşlar, tanımıyorum. <coughs> Onlara bugün yanımda oldukları için teşekkür ediyorum videoya geldikleri için.
<laughs>
Aa, Fener var elinde, öldürün. Garibanı öldürün. Fener var elinde. Bu arada arkadaşlar ben hemen şöyle e, elime de alayım.
Lan.
Aa, giydim lan.
T P attım.
Lan Fener Foxy. Foxy Fener'i ver lan.
Ya uğraştınız abi. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Kaçırıyor kaçırıyor, yakalayın.
T P kabul. T P kabul.
<laughs> Kaçıyor kaçıyor.
<laughs>
T P'mi kabul etsene.
Alt edeyim.
Ettim, attım ben sana. Duruyordur şeyden.
Bırak.
Yo gelmedi. Bilmiyorum işte de dur bakacağım.
Foxy bırak.
Neyse arkadaşlar e, dediğim gibi e, bu arada şey e, dediğim gibi e, iki hesaptan katılmak yasak.
İşte ya.
E, çekilişin birinciye Fener, e, ikinciye üç yüz yetmiş üç bin, e, üçüncüye de dediğim gibi yarı set veriyorum. Yarı tit set veriyorum arkadaşlar. E, çekilişe, e, çekilişe katılmak için dediğim yani anlattım, tekrardan anlatayım duymayanlar, anlamayanlar için. Bir, kanala abone olmak, iki, like atmak, Üç de yorumlara katılıp oyun isminizi yazmak arkadaşlar.
Fener'im nerede Lan.
Fenerim nerede lan?
Lan Foxy lagına sokayım, ver şu feneri.
<laughs> E, bu arada bu arada arkadaşlar
O kişi verdirmiyor. Abi yani aslında çocuğun videosunda event
Foxy ver lan.
o, oğlum bir sus susun lan.
yapacaktık.
Bir susun lan.
Öldürüyor ya.
Yarım, yarım kilometre kovaladım bu arada.
Bu arada arkadaşlar bu arada e, cumartesi e, çekiliş cuma günü cuma günü e, açıklanacak. E, cumartesi günü de Valorant yayınımız var arkadaşlar D Live'da. Açıklamadan kanalıma ulaşabilirsiniz. Takip edin, çok güzel bir yayın olacak.
Lan Foxy.
E, <coughs> oğlum hala Fener'in peşinde misin?
Evet.
Bu
<laughs>
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, yedi yüz altmış beş K değerinde bir çekiliş toplam, yani dağıttığım eşyalarla yedi yüz altmış beş K ediyor. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Bir dakika, o fener kimindi bu arada? O Deko'nun muydu?
Bizim bizim.
Aynen.
Ha. Ulan bizim iki tane mi fener vardı lan Yağız?
Evet. Hayır yani Dekur bize şeyini verdi, fenerini verdi. O S C'li aldık.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar, çok e, iyi bir arkadaşım.
<laughs>
Videoyu kapatmadım sırf bu.
Bak oyunu bıraktığı için
<laughs>